Pamuk Prenses, Kül Kedisi, Alice Harikalar Diyarı, Kırmızı Başlıklı Kız, Hansel ve Gretel, Bremen Mızıkacıları, Rapunzel. Bu masalların hepsini aynı kişinin yazdığını biliyor muydunuz? Binilen gemiler, düşülen kuyular, çıkılan dağlar, aşılan çöller, girilen ormanlar, yenilen elmalar birer meselden masaldır. Masallar çocuklara uyumaları için, yetişkinlere uyanmaları için anlatılır derler. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken gökten 3 elma düşmüş. Bunun gibi masal giriş tekerlemeleri öyle alelade cümleler değillermiş. Dede Korkut'un bu masal girişlerinde ne anlatmak istediğini anlamam, İbnül Arabi'yi az buçuk anlamamla başladı. Bu konu uzun olduğu için girmeyeceğim. Merak edenler kuantum ve hakikat konularını beraber araştırabilirler. Bir var bir yok nasıl oluyor? Ben anamın beşiğini sallayabilir miyim? Saman kalburun içine girer mi? Gibi soruları kuantum fiziği, uzay zaman, görelilik teorisi, çift yarık deneyi gibi kuantum deneyleriyle az da olsa anlayabiliriz. Ya da bu konuları yüzyıllar önce değinen İbnül Arabi'den dinleyebiliriz. Eğer bir masal, hikaye, anlatı, öğreti yüzlerce, binlerce yıldır anlatılıyorsa kesin derin manalar içeriyor. Her okuyan kendinden bir şey buluyordur. O anlatı ezoteriktir. Ezoterik nedir? Konuyla ilgili ehil olanın bilebileceği gizemli bilgi demektir. Bugün sizlere masallardan ve onların ikinci dikkatlerinden bahsedeceğim. Pamuk Prenses masalı üzerinden ikinci dikkate geçip ezoterik çıkarımlar yapacağız. İkinci dikkat videoların devamı ve yeni videoların bildirimi için kanala abone olmayı unutmayın. Masal, misal, mesel aynı kelime kökeninden gelir. Şimdi aydınlanan bir kişi ortada bir mesel bulur. İnsanlığa bu meseli daha iyi anlatabilmek için onu misale döker. Çünkü bazı şeyleri salt kelimelerle anlatmak zordur. Onu hikayelendirmek gerekir. Bu misaller de zamanla masal olur. Mesel misale, misal masala dönüşür. Binilen gemiler, düşülen kuyular, çıkılan dağlar, aşılan çöller, girilen ormanlar, yenilen elmalar birer meselden masaldır.
Pamuk Prenses, Kül Kedisi, Alice Harikalar Diyarı, Kırmızı Başlıklı Kız, Hansel ve Gretel, Bremen Mızıkacıları, Rapunzel. Bu masalların hepsini aynı kişinin yazdığını biliyor muydunuz? Grimm kardeşler. Bu kardeşler yüzyıllardan beri kulaktan kulağa anlatılan ezoterik masalları köy köy gezerek toplamış ve kendine has derlemeleriyle yorumlayıp yazılı bir kitap haline getirmiş. Yazılı bir masal. Bu kardeşlerin özellikle ezoterik bilgi içeren masallara ilgileri çok büyükmüş. Bu bahsettiğimiz masalların hepsi ezoterik, metaforik, sırlar içeren masallardır. Küçük Prens videomuzda anlattığımız gibi bu masalların hepsi birer kendinden kendine olan hakikat, uyanış yolculuklarıdır. Hikayelerde hep bir başrol vardır. Kabuğunu kırıp konfor alanından çıkıp zoru başarmak isteyen, bilgiyi arayan bir başrol. Bizim coğrafyada bilinen edebi yolculuklar mesela Mecnun'un Leyla'ya olan yolculuğu çöller aştırır. Sonra bir bakar Leyla aradığı Leyla değildir. Keloğlan'ın ay kıza olan yolculuğu. Padişah vezir devirtir ama sonrasında Keloğlan eşeğine binip köyüne döner, yani kendine döner. Gelelim videomuzun asıl konusu olan Pamuk Prenses'e. Pamuk Prenses hikayesi birlik bilincine ulaşmamış bir bireyin türlü zorluklarla sınanmasının sonunda mükafatlandırılmasını anlatıyor esasen. Diğer masallarda da olduğu gibi birlik bilinci dediğimiz İslamiyet'te tevhid, Uzak Doğu öğretilerinde samadhi ya da nirvana, tasavvufta kamil insan olma sürecidir. Masalımızda pamuk bir prenses var, kötü bir kraliçe var, cüceler var, bir de sonunda ödül olarak prens var. Kral nerede? Kralın diyaloğu yok gibi. Ama kral aslında oyunu kuran. Yani prensesi tekamül yolculuğuna çıkaran. Masalımız bir kış gününde kraliçenin eline iğne batmasıyla ve karların üzerine 3 damla kan düşmesiyle başlıyor. Bu 3 damla kan ile gökten düşen 3 elma aynı anlamı taşır. 3 elma, 3 damlanın ezoterik anlamı birçok inançta bulunan üçlemeyi temsil eder. Hristiyanlıkta baba, oğul, kutsal ruh, tasavvufta Allah, Muhammed, Ali, Mısır'da Isis, Osiris, Osus, Hinduizm'de Brahman, Shiva, Vishnu. Ezoterik manası doğum, yaşam, ölüm. Birinci damla doğumun habercisidir ve Pamuk Prenses doğar. Karın üstüne kanın düşmesi beyaz yani yokluğun üstüne kırmızı yani cinsel enerji, varlığın düşmesi. Yoktan bir canlının var olmasını simgeliyor. Doğum esnasında kraliçe ölür ve kral yeni biriyle evlenir. Kralın yeni eşi çok güzeldir ama bir o kadar da kibirlidir. Üstelik hiçbir kimsenin kendisinden daha güzel olabileceğini kabul edemez. Yani egoyu, nefsi, şeytanımızı temsil eder.
Bu nedenle de sık sık aynasının karşısına geçip sorar. Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada? Ayna hep aynı cevabı verir. Yok kraliçem, siz dünyanın en güzel insanısınız. Bu arada Pamuk Prensesimiz büyümüş ve 7 yaşına gelmiş. O kadar güzelmiş ki kraliçenin güzelliği yanında bir hiç kalmış. Bir gün kraliçe yine aynı soruyu sormuş aynaya. Aynanın cevabı bu kez farklı olmuş. Evet, senden güzeli var kraliçem. Pamuk Prenses senden daha güzel bu dünyada demiş. Burada sihirli ayna kadim öğretilerde geçen tüm bilgilerin saklı olduğu Akaşa kayıtlarını temsil ediyor. Ya da İbrahimi dinlerde inanılan her şeyin yazılı olduğu Levh-i Mahfuz ya da ahit sandığını temsil ediyor. Ayna olması da tesadüf değil, o bilgiler de sende gizli diyor aslında, bulabilene sende gizli. Kraliçe kibre kapılıp iki defa prensesi öldürtmeye kalkıyor ama prenses ikisinden de kurtuluyor. Hatta ilk öldürme emrini bir avcıya veriyor. Avcıya diyor ki yüreğini sök bana getir. Bu masalın bir çocuk masal olmadığını anlatıyor aslında. Avcıya kraliçe diyor ki yüreğini sök bana getir, öldür, çocuk masalında. Avcı prensese kıyamaz, bir ceylanın yüreğini söker ve kraliçeye götürür. Öldürdüm diye. Pamuk Prenses avcıdan sonra kaçmaya devam eder. Ormanda bir kulübe bulur ve içine girer. Masallarda bir ormana girilir, çöl aşılır. Küçük prens çöle düşmüştür. Kırmızı başlıklı kız ormana girer. Orman, çöl metaforu yaşamdır. Zorlu dünya hayatını sembolize eder. Küçük kulübe ise bir mabet, bir ibadethaneyi temsil ediyor. Bir inanç, bir yol işleri her zaman kolaylaştırır. Kulübenin giriş kapısında ve içeride birçok yerde baykuş figürlerini görebiliriz. Baykuş bilgeliği simgeler. Prensesimiz bilgilenmesi gerekiyor. Kimler tarafından peki? Kulübenin içindeki 7 cüce tarafından. 7 cüce Hristiyanlıkta 7 büyük günahı, tasavvufta 7 nefis mertebesini, Uzak Doğu'da 7 bilinç, 7 çakrayı temsil ediyor. Bu yediler hiç tesadüf değildir. Cücelerin mesleği ne bu arada? Madencilik. Hayatları boyunca kazı yapıp çok değerli bir taş arıyorlar. Bu da oldukça manidar. Masalda bu cücelere huysuz, mutlu diye isimler verilmiş ama orijinalinde isimleri yoktur. Bize aktarılanlarda aslında insanın ruh halleri betimlenmiştir. Yine benzer bir metafor kullanılmış yani. Neyse, prensesin aydınlanması için şartlar oluşur. Prenses güzel kıyafetlerinden kurtulur ve kulübede cücelere yemek yapmak, temizlik konularında yardımcı olur. Şarkılar söyleyip danslar ediliyor ve birçok mertebeden geçildiği işleniyor, eğitiliyor. O cüceleri, cüceler de onu çok seviyor. Son olarak da sevgi bağı kurulmuş oluyor.
En son sınav olarak kraliçe cadı kılığında zehirli bir elma getiriyor. Yine bir elma, yine bir kovulma metaforu karşımızda. Yenilmemesi gereken elma metaforu insanın dünyada kurtulması gereken düşünceler, davranışlar, inançlardır. Yani zehirli bilgilerdir. Elmanın kırmızı olması yine şehveti, ölümü, başlangıca dönülmeyi, nefsi emmareyi işaret ediyor. Prenses şeytandan gelen bu bilgilere yine inanır ve elmayı yer. Elma prensesi uyutur, birçoğumuzun uyuduğu gibi. Cüceler onu sadece gerçek bir aşkın uyandıracağını söylerler. Aşk dediği ilahi aşktır, birlik bilincidir. Uyuma, uyanma birçok masalda karşımıza çıkar. Keloğlan ay kızı uyandırır, Alice kuyuya düşer uyur, yedi uyuyanlar uyur uyanır ve daha birçoğu. Yedi cücenin bahsettiği bu aşkı prensese kim verebilir? Son dokunuşu kim yapabilir? Bir prens. Prens burada öğreticidir, ustadır. Tasavvufta mürşit, Budizm'de guru denir. Öğretici gelir, ona aşkı bir öpücük sembolüyle verir. Masal burada biter sanırız ama masalın orijinali böyle bitmez. Pamuk Prenses ve Prens'in düğünlerine cadı kraliçe de davet edilir. Kraliçeye düğünde dans etmesi için demirden kızgın ayakkabılar verilir. Kötü kraliçe kızgın ayakkabıları giyer ve yanarak can verir. Çocuk masalında. Ölen kim? Yani nefsimiz. Öldüren kim? Kendimiz ve bilgeliğimiz. Prenses de, üvey anne de, prens de, cüceler de senin içinde. Evet, videoyu buraya kadar izleme zahmetine katlanıp ta buraya kadar gelmiş kahraman kişi olarak bizahi sen. Bunca masallar dolusu lafın özeti iki kelimedir belki de. Kendini bil.